Bugüne kadar Devyani'nin durumu hakkında her soru sorduğumda bana sadece bir tek cevap verdin. O da ben polis akademisindeyken Devyani'nin ruhsal durumu bozuk olduğundan onu kaldığı yerden geri aldığınızdı. Ama neden bu hale geldiğine dair bana hiçbir şey söylemediniz. Oysa gerçek bambaşka. Pulkit ve kızını onun elinden aldığın için bu hale gelmiş meğer. Pulkit ve kendi öz kızını elinden aldın.
Ben hiçbir zaman kızımın bu hale düşmesini istemedim. Bu kadar acı çekeceğini kesinlikle tahmin edemedim. Ruhsal olarak dengesini kaybedeceğini de bilmiyordum. Ben onun annesiyim. Ayrıca bu ailenin de en büyüğüyüm. Ve yapmam gereken neyse onu yaptım. Hiç kimse beni hata yapmakla suçlayamaz.
Evet, bu konuda çok haklısın yenge. Sen tabii ki bir hata yapmadın. Çünkü hata farkında olmadan yapılır. Senin bu yaptığın tamamen bir suç yenge. Günah.
Sai?
Ama hala zaman var yenge. İstersen bu hatadan geri dönebilirsin. Yapacağın tek şey torununu kabul etmek. Virat ve ben aslında Harini'nin doğum gününün Çavan ailesiyle kutlanmasını istiyoruz.
Bu kesinlikle mümkün değil. Ben ve tabii ki ailem Harini'nin doğum gününe asla katılmayacağız. İstediğinizi yapabilirsiniz ama böyle bir şey söz konusu bile olamaz.
Ama neden yenge? Neden aile üyeleri Harini'nin doğum günü partisine katılamıyor? O senin torunun değil mi? Söyle.
Öyle mi? Şimdi anlıyorum ki sen de karının yaptığı planın bir parçası olmuşsun. Öyle değil mi?
Paki abla, hala hiçbir şey anlamamışsın, yoksa böyle demezdin. Virat benim planımın bir parçası değil. Ben Virat'ın planının parçasıyım.
Virat.
Bu fikir tamamen Virat'tan çıktı. Harini'nin doğum gününü Çavan ailesiyle kutlama fikri. Ve ben düşündüm ki Harini'nin dayısı olarak bunu yapması gerekirdi.
Sana gerçekten inanamıyorum. O kadar büyük ve zengin bir ailesi olduğu halde o çocuk yetimhaneye gönderildi. Yenge, bu olanlar bir hata değildi. Günahtı. Ve bu günahın pişmanlığını hep birlikte yaşamak zorundayız. Hepimiz birlikte. O yüzden Harini'ye bu aile sevgisini vermeliyiz. Harini'nin bu kadar büyük bir ailesi olduğunu ona göstermeliyiz. Ve artık bunun farkına varmalı. İşte bu yüzden Pulkit'e bir söz verdim. Bu sefer Harini'nin doğum günü Çavan ailesiyle birlikte kutlanacak.
O sözü vermeden önce Virat, önce bize sorman gerekirdi. Kızımın acı çektiğini görmek beni gerçekten çok üzüyor. Onun dökülen her damla gözyaşı kalbimi paramparça ediyor. Ama buna rağmen Harini'nin doğum günü partisinde ben asla olmayacağım. Ben sadece kızımı kabul ettim. Pulkit ve çocuğunu değil, tamam mı? Hadi gidelim. Şimdi herkes doğru eve.
Yenge, yenge, yenge.
Yenge. Lütfen beni dinler misin? Yenge beni dinle lütfen. Yenge. Lütfen biraz olsun sana söylediklerimi anlamaya çalış lütfen. Virat ve Sai tüm bunları Divyani'nin mutlu olması için yapıyorlar. Ve o zavallı küçük çocuk. O senin torunun yenge. Nasıl olur da onu görmek istemezsin?
O benim torunum değil.
Yalan ne kadar büyük olursa olsun yenge, hiçbir zaman gerçeği değiştiremez. Ve gerçek şu ki Harini senin torunun, anlıyor musun? Sen ister kabul et ister etme. Bu gerçeği değiştiremezsin.
Yenge, biliyor musun? Harini Devyani'yi henüz annesi olarak kabul etmiyor maalesef. Tıpkı Devyani'nin sana kötü anne dediği gibi umarım ona yenge demeyi bırakır.
Ve şimdi herkes iyice anladı ki Devi'nin bu hale gelmesinden tamamen sen sorumlusun yenge. Öyle ya da böyle. Onu bu hastalıklı hale sen getirdin yenge. Ve bugün kızının onu annesi olarak kabul etmemesinde de bunun sorumluluğu tamamen sana ait. Ve şunu çok iyi bildiğinden kesinlikle eminim. Bir kız çocuğu öz annesini annesi olarak görmediği zaman annesi onu istemediğini hisseder. Bak yenge, Divyani'nin başına bunun gelmesini engellemek zorundayız. Bu yüzden Virat Harini'nin doğum gününü Çavan ailesiyle kutlamak istiyor.
Yeter. Bu kadarı fazla. Ne sanıyorsunuz siz? Başka bir dünyadan geldiğimi mi? Ben kalpsizin biri miyim? Ben hiçbir zaman kızımın acı çekmesini istemedim.
Ve siz karşıma geçmiş beni suçluyorsunuz. Kızımın çektiği bütün bu acılardan benim sorumlu olduğumu söylüyorsunuz.
Yenge, burada kimse seni suçlamıyor. Sadece gerçeği görmeni istiyoruz. Verdiğin bazı kararlar bazı hayatları mahvetti. Bunu anlamalısın yenge. Bence sen olan biten her şeyin farkındasın. Hala görmüyor musun?
Yeter. Ben kızımı zaten kabul ettim. Artık sadece onu mutlu görmek istiyorum, hepsi bu. Eğer bu şekilde kızımın mutlu olacağını düşünüyorsanız, ben bu doğum günü partisine katılmaya hazırım. Ona katılacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.